Tavuk mu Ecem o?
Tavuk.
Ne yapıyorsun onunla?
Kırmaya çalışıyorum.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Kurumaya.
Kurutmaya.
Hı?
Ne yapacaksın onu? Yiyecek misin?
Hı hı.
He?
Yiyeceğim.
Keselim de yiyelim mi onu? Niye?
Pişmeyelim de yemeyelim.
Neden?
Buradan hiç aramam ki. Anne.
Sen çok mu seviyorsun tavuğu?
Anne bak pisleniyor.
Pislenmez. Ben senin üstün ıslanmasın diye sildim ya orayı.
<laughs>
Sen onu çok mu seviyorsun? Bir sev bakayım, ciciyik yap hadi. Bir yürüt yürüt tavuğu yürüt hadi.
Hı?
Tavuğu yürüt bakayım bir hadi.
Tamam.
Ay, senin olsun mu?
Hı hı.
Sen ne yapacaksın onu?
Kuyruğundan tutacağım.
Hı?
Elinden tutacağım.
Hı?
Elinden ben
Nereye götüreceksin onu?
Tavuk eve götüreceğim. Ana. Evet. Evet.
Evet. Aa!
Bir şeyim yok anne. Bir şeyim yok.
<laughs> Seni yaradan Allah'a ben kurban olurum seni.
Et düşecekti. Şimdi alalım.
Bak gene sen kendin düşeceksin, haberin yok.
Kırılıyor.